Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Merhabalar arkadaşlar, ben Beykan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, Among Us. Çok güzel bir videoya benziyor. Yani çok güzel bir oyuna benziyor ve oyuna girer girmez
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bak unutursanız vallahi de billahi çok şaşırırım.
burada görev yapıyormuş gibi gözükeyim.
Yani.
Hop, reaktör. Nerede reaktör nerede?
Reaktör de mi?
Reaktör nerede?
Reaktör ne abi?
Reaktör şey işte.
Ne?
Nerede? Aaaa! Görmesinler, kaç kaç. <laughs>
Öyle.
Oh, ver. Nerede? <laughs> Eyvah.
<laughs>
Dark green. Eyvah, yandık. Çık çık çık. <laughs> Çok kötü yandık. Ha. Oh.
Vallahi de billahi az kalsın eğlenecekti abim. Size söyleyeyim. Vallahi.
No, ben kırmızıyı seçecektim. Ben seçeceğim. Ben seçeceğim, lanet olsun. Yapma bana bunu. Ha, görevler nerede? Yani laboratuvara gidelim.
Nereye?
Şöyle.
Git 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 git. Orada bir görev vardır bence.
Güzel.
Güzel, nice.
Ee, sonra
Bence başka bir görev yok.
hop, şöyle aşağı inelim.
He, burada.
Burada bir görev var. Kart okutma görevi. Güzel. O beni yiyecekti aslında, yani beni öldürmeye çalışıyordu. Yani şöyle bir silah.
Ama öldüremediği için. Tamam.
What? Ne?
True ne demek?
Katılıyorum yani, doğru. Bunun şey olduğunu söylüyor. Şu.
Hı.
I, I have seen the purple.
Oyun durduğu için sıkılmayın arkadaşlar.
Birazdan biter herhalde.
Ama beş saniye var.
Hı. Oo, şek, şeke vermişler.
Herkes şekil vermişler. Yaşasın. Öldü. Aferin.
Aa! Eyvah. Bu nerede? Heh. Weapons. Ah, kapatmışlar.
İşimiz tehlike. İşimiz tehlike.
Martin. Martin atıyoruz. Martin atıyoruz. Martin atıyoruz. Yellow. Peki sarı diyorsan. Are you sure? Red.
Gitti gitti gitti.
Bakalım. Yeşil ne? Was an impostor. Katil. <laughs> Yeşil katil. Bu sefer de yine aynı şeyi yapmazsın birader.
Kızma birader.
Hı.
Yaşasın. Tamam.
Şunları da vuralım. White impostor. Ben sarı dedi, ben turuncuya verdim. <laughs> Evet, bu da mı katil? Yes! Katilmiş. Evet, kaldı bir tane. Ben bunu yapmadım. Eh.
Nihayet.
Başka? Bak kesin katil.
Ne kesin?
Nerede nerede nerede?
Adana merkez patlıyor merkez embede merkez embede merkez. <laughs> Adana merkez patlıyor merkez embede merkez.
Hadi lan yapsanız onu.
Adana merkez patlıyor merkez. Abi altı gitsen iyi olur.
Hadi.
Ne
Öleceğiz, yemin ediyorum öleceğiz. Öldük.
Bas! Bot!
Hangisi?
M F Miş
Buraya gel. Oyunun ismine bak ya. Buraya gel. Evet, şapka. Boynuzlu olsun bence, daha iyi olur. Nerede boynuz, nerede boynuz? Ne ara başlattınız lan? Hadi lan.
What?
Evet, masum.
Çok kötü.
Dropship.
O ne?
Elektriğe gidelim.
Elektrik giderse.
Hı?
What?
Nerede?
La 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 la.
White. Beyaz. Oğlum böyle bekleme süresi mi olur lan? yirmi bir saniye.
Apple.
Evet. Evet.
Lulu.
Good. Başlat.
What?
Yes.
Yes. Ankara gücü budur bebek.
Hı hı. Lan.
Özür dilerim.
Sabotajlarımıza bakalım. Tamam. Her yeri kapat şöyle. Güzel. Oh! Bana veriyorlar. Bana veriyorlar. Vermeyin. Vermeyin. Bana vermeyin.
Maxim.
Ben oy vermemiş miyim? Oha, bir daha. Bana vermişler. Bana vermişler.
What?
Çık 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 çık.
Bu ne be? Bu ne be? Bu ne be? Abi sen kırmızı istiyordun.
Olamıyorum ki.
Açık yeşil al.
Evet, şapka. Boynuz al lütfen. Evet, color.
Mavi mavi. Mavi sana yakışır.
Mavi ol.
Ne diyor lan bu?
<laughs> What? What what ne ne ne?
Başlatmıyor bu. Bekletiyor bu. Salak.
What the heck? What the heck? Ya what the bir şey demiyorum.
Evet. Girmeye çalışıyorum. Telefon numarasını mı yazmış o? Hemen aramalıyım. Ha? Ha, no. No. Hadi.
No! No!
Nerede şey? Ee, şurada. Güzel. Ya ne oluyor?
What?
Çüş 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 yok artık. Ben yirmi bir saniye mi bekleyeceğim? Şey oyunun başlamasını. Oylamanı.
Abi bak kırmızı oldun. Hadi bakalım. Neden kırmızı istedin?
Canım istiyor. Sana mı soracağım? Bunun için kırmızı istedim işte. Katil olmak için.
What the heck?
O laboratuvar.
Pita pita.
Şurada bekle. İletişime ver. Hop. Öldü. Oba. Oradan hemen uzaklaş. Budur.
Ankara gücü budur bebeğim.
Ne, nasıl konuşuyorsun lan sen? Evet arkadaşlar, bu son oyunumuz olacak. Başka da oyun oynamayacağım. Umarım güzel bir video olur.
What the heck?
Arkadaşlar siz şaşırdıyız.
Hadi başlat yahu.
Siz şaşırdıysanız biz İngilizce öğrendik çoktan.
Hadi ya.
Eskiden eskiden İngilizce söylemiyorduk.
Hadi yavrum başlatsan hadi. Hadi hadi. Çılgınlık var burada.
Ben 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 ben
Masum. İnşallah yine çabuk bitmez. Oo burada. Görev burada.
Yes yes ne var?
Başka görev bir de burada var. Heh, bir de aşağıda var. Gerizekalı mısınız? Evet, bu videoda buraya kadardı. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bye bye.